Merhabalar efendim. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala bazı insanlar var ki biz onlara büyük nimetler verdik. Fakat onlar o nimetleri sanki bir gömlek değiştirir gibi üzerlerinden attılar buyurur. Ateynahu min ayatina fenselaha minha ayeti işte bunu anlatır. Yani Allah der ki biz ona, o şahsa büyük bir nimet verdik. Ayetlerimizden verdik. Peygamberlere verilen ayetler gibi kerametler, lütuflar, ihsanlar, anlama kabiliyeti, insanları etkileme kabiliyeti, dualarına icabet edilme lütfu verdik onlara. Fakat onlar kendilerine verilen her şeyi, bütün o ilmi, o manevi olgunluğu, o mirası, manevi mirası soyup attılar ve şeytana tabi oldular. Şeytanın peşine gittiler. Şeytan onları izledi, şeytanla arkadaş oldular der. Kur'an-ı Kerim'de bu ayet-i kerimede anlatılan bir Hazreti Musa döneminde yaşayan bir alim, bir din alemidir. Belam İbni Bâûrâ. Aslında isim verilmemiş olması ayetin evrenselliğini bize hissettirmiş oluyor. Her şeyle her zaman tekrarlanacak külli, evrensel bir kaideyi bize aslında Kur'an-ı Kerim bir şahsı odaklayarak onun üzerinden bize resmediyor, bize çağımıza ve bütün çağlara insanların Allah'ın lütuflarına sahip olan bazı insanların nasıl Allah'ın dinini sattıklarını, ahlaklarından soyunduklarını anlatıyor. İnsalaha fiili yılanın derisini değiştirmesi anlamına geliyor. Bunun için gömlek değiştirme dedim. Yani gömleğini değiştiriyor. Fakat o bir böyle bizim giydiğimiz manada bir gömlek değil. Bu gömlek artık deriye yapışmış bir gömlek. İnsanla bütünleşmiş bir gömlek. İnsanın cildi, insanın teni, insanı insan yapan her şey. İşte onu çıkarır atar ve insanlık onurunu ayaklar altına alır. Niçin? Bir takım dünyevi nimetler için. İşte bu hadise Hazreti Musa döneminde yaşanmış ve Belam bin Bâûrâ isimli kendisine ilim verilmiş bir şahıs. Alim bir şahıs. Hatta anlatılırken Beni İsrail'den olduğu rivayet edilir. Bazı rivayetlerde kendisinin dersinde 12 bin alimin oturup ondan o anda ders aldığını anlatır kitaplar. O kadar çok ilim adamı dersine katılır ki belki çokluktan kinaye olabilir ama binlerce insan, ilim adamları dersine katılır. Bu kadar güçlü bir hatip, güçlü bir alimdir ve aynı zamanda Allah Teala'nın dualarını kabul ettiği, duaları müstecap bir insandır. Yani hem zahiri ilimleri kendisinde cem eden hem de manevi ilimleri kendinde cem eden bir insandır. İşte bu adam Allah Teala'nın kendisine böyle lütuflar verdiği, yani dini ilimleri ve dünyevi ilimleri ve manevi ilimleri öğrettiği bu adam bela zamanlarında, sıkıntı zamanlarında Beni İsrail tarafından dua etmesi için çıkarılır ve dua eder. Allah onun duasını kabul eder. Böyle müstecap bir insan. Sanki meleklerin arasında iken şeytanın durumuna benzer bir konumu vardır Beni İsrail'in arasında. Hz. Musa döneminde Hz. Musa bu zatı ilminden dolayı Medyenlere elçi olarak gönderir. Kuzeydeki bir halk. Onlarla arasında Hz. Musa'nın arasında, Hz. Musa'nın kavmi Beni İsrail arasında bir çekişme var. Onlar yerli, Suriye bölgesinde yerleşmiş bir halk ve bu insanlar yerleşik olduklarından dolayı siyaseti iyi biliyorlar, dünya nimetlerini, dünya zevklerini iyi biliyorlar. Yahudiler yani Beni İsrail o dönemde çölde gezen göçebe konumunda olduğu için işte bu göçebelikten çıkan Belam bin Bâûrâ elçi olarak gittiği Medyen'de çok güzel karşılanır. Ona iltifatlarda bulunur oradaki insanlar, para verirler, makam verirler, bağ bahçe tahsis ederler. Bunlara kanar ve Hz. Musa'yı ve kendi kavmini satar. İşte bu ayet bunu anlatıyor. İnsalaha, yani kendisine ait olan tüm değerlerden soyutlanır, değişir. Makamla birlikte, parayla birlikte değişir. Hatta bir rivayette onların içinde olduğu ve onlar adına dua ettiği Hz. Musa'ya karşı anlatılır. Israr ederler, Hz. Musa'ya beddua etmesini isterler. Yani propaganda yapmasını, Hz. Musa'ya karşı çıkıp hutbe okumasını, konuşmasını, beddua etmesini isterler. O günün propagandası dua, beddua şeklinde olduğundan dolayı istemez, arzu etmez. Çünkü der ki karşıda Hz. Musa var, melekler var Hz. Musa'nın etrafında. O kavmi, o insanları, o seçkin insanları Allah'ın lütufları, ihsanları koruyor. İçlerinde peygamberlerin olduğu bir kavme nasıl beddua ederim der. Fakat ısrar edince, para, makam teklif edince, para ve makam artırılınca o da beddua etmeye başlar. Fakat beddua ederken öyle bir beddua eder ki sanki kendisine beddua ediyormuş gibi beddua eder. Hazreti Musa'ya dua eder ve onun kavmine, kendi kavmine, kendi içinde bulunduğu topluluğa karşı ise beddua etmeye başlar. Şaşarlar, derler ki sen bize beddua ediyorsun, karşı tarafa dua ediyorsun. O da der ki ne yapayım, dilim o tarafa dönmüyor. Ben onlara beddua etmek için konuştukça sanki onlara dua ediyormuş gibi oluyorum. Mecburen, cebren dua ettiriliyorum diye ifade edilir. Bir rivayet. Ve dili o beddualardan, o yaptığı yalan propagandadan, sahtekarlıktan dolayı bir müddet sonra aşağı doğru sarkmaya başlar. İşte Kur'an-ı Kerim bu hadiseyi bize tasvir ediyor.
Bu her zaman olabilecek bir şey. Bir insanın fikirlerini değiştirmesi, bir insanın çeşitli sebeplerle değişikliğe uğraması her zaman çok farklı toplumlarda karşılaşılacak şeylerden bir tanesi. İnsanlar irtidat eder, dinlerini değiştirir. Fakat bu biraz daha farklı bir şey. Para için, makam için inançlarından vazgeçme. Şeytanla bir anlaşma yapma, şeytanın buyruğuna adeta girme. İşte bu hadise Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde anlatılır. Toplumlarda bu değişiklik, yani toplumların kendilerine verilen nimetleri zaman zaman değiştirdiği meselesi bir başka ayet-i kerimede Bakara suresinde Sel beni İsrail'e kem ateynahum min ayetin beyine. Sor onlara ey Nebi. Onlara ne kadar açık ayetler verdik. Ve men yubeddil nimetallahi min ba'di ma caethu. Allah Teala kendilerine nimet verdiği halde Allah'ın nimetlerini daha sonra değiştirenler fe innallaha şedidül ikab. Allah Teala'nın ikabının sonda cezasının çok ağır olacağını onlar bilsinler. Allah size bir nimet vermişse, o nimeti değiştirmişseniz, o nimeti değiştirip o nimetin tam aksi istikamette hareket ediyor iseniz Allah sizin sonunuzu çok şiddetli, çok acı bir şekilde getirecektir. Allah Teala konuşma kabiliyeti vermiş. Zayıf insanların öncüsü olmuşsunuz, avukatı olmuşsunuz, onları savunmuşsunuz. Ezilen dindar insanların dili olmuşsunuz. Onları savunmak için ortaya çıkmışsınız ve insanlar etrafınıza toplanmış, mallarını, mülklerini sizin ayaklarınızın altına serpmiş ve sizin yaptığınız bir takım hataları da görmemiş. Bunlar bizi savunuyor, dinimizi savunuyor diyor. Fakat bir müddet sonra siz mala, makama, paraya tav olmuşsunuz ve bütün değerlerinizi yerle bir etmişsiniz. İnanan insanların, ahlaklı insanların tam düşmanı olan insanlarla işbirliği yaparak onları ezmeye, onları yok etmeye çalışmışsınız. İşte bu ayet-i kerimede anlatılan insilah, gömlek değiştirme hadisesi. Tarihte de olmuş, bunun birçok örnekleri var. Mesela Ümeyye bin Ebi Salt büyük bir şair ve muvahhid bir şair. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a peygamberlik gelmeden önce öyle şiirler okumuş ki Allah'ın birliğini anlatan öyle güzel şiirler anlatmış ki Peygamber Efendimiz bile zaman zaman onun şiirlerini dinlemekten zevk alırmış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şiirlerini dinlemekten zevk aldığı en önemli muvahhid şairlerden birisi, fakat Peygamber Efendimiz'e iman etmemiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam küçük görmüş. Ben daha büyüğüm, daha güzel söz söylüyorum. Ben varken kim oluyor demiş ve isyan etmişti. Bu da bir insilah. Bu da bir insilah. Yani gömlek değiştirme. Allah'ın kendisine o cahiliye döneminin karanlığında lütfettiği iman hakikatini, iman nurunu adeta sırtından çıkarmış bir gömlek gibi atmış. İşte bu ayet-i kerimede de A'raf suresi 175. ayet-i kerimede de bu hadise anlatılıyor. Vetlu aleyhim nebe ellezi ateynahu ayatina. Yani bu hadise derken Belam bin Bâûrâ'nın hadisesi anlatılıyor. Vetlu aleyhim ya da Ümeyye bin Ebi Salt gibilerin hadisesi anlatılıyor. Vetlu aleyhim nebe ellezi ateynahu ayatina.
Onlara bizim ayetlerimizi kendilerine okuduğumuz, bizim ayetlerimizi kendilerine verdiğimiz insanların haberini oku. Anlat onlara, söyle onlara. De ki hani bir Bel'am bin Bâûrâ diye bir adam vardı. Allah Teala'nın lütuflarda bulunduğu, ilim verdiği, hikmet verdiği bir insandı. Allah böyle lütuflar, ayetlerini verdiği halde, bakın burada ayetler verme, ayet verme, Beni İsrail'e ayet verilmesi bu aslında mucizelere işaret ediyor. Peygamberlere ait mucizeler de ayetle ifade ediyor. Allah Teala'nın peygamberlere verdiği nimetler, mucizeler ayetle ifade ediyor. Burada da bir ayet kelimesi kullanıyor. Hatta Yahudiler eski ahitte bu şahsın yani Belam'ın bir nebi olduğunu iddia ediyorlar. Yani nebi, biz nebi tabii bir nebinin değişmesi mümkün değil. Bu şekilde bir günaha girmesi mümkün değil. Biz asla böyle bir şey kabul etmiyoruz. Kuran böyle bir şey söylemiyor. Ama ayet kelimesinin ifadesiyle çok büyük bir alim olduğunu, adeta nübüvvete yakın olacak derecede büyük bir ilme, irfana sahip olduğunu anlamış oluyoruz. Fakat peygamberler gibi ismet sıfatına sahip olmadığından dolayı işte karşısına çıkan bir makam, bir dünyevi hırs, zenginlik, para karşılığında dinini, inançlarını, bildiği hakikatleri satmaktan ve gömleğini değiştirmekten çekinmiyor. Fetba'hu şeytan. Bu gömleğini değiştirince, yani Allah'ın verdiği lütufları, imanı, ahlakı, dürüstlüğü bir tarafa bırakınca şeytanlar da onların peşine, şeytan da onun peşine tabi oldu. Şeytan peşine takıldı. Yani kim ki kendi inançlarını çıkarır atar, kendi içinden çıktığı harekete, insanlara, topluluğa karşı hainlik içine girer, onları satar, onları pazarlarsa, onlara hıyanet ederse işte fetba'hu şeytan, şeytan onun peşine takılır. Şeytan onu destekler. İnsi şeytanlar, cinli şeytanlar onları desteklemeye başlar. Onlara tabi olur, peşine takılır. İşte bu bizim tam aradığımız adam. Tam gömleği çıkardı, iman gömleğini, ahlak gömleğini artık tutmaz. Artık hiçbir değeri olmaz bunun. Hiçbir değeri yoktur. Her şeyi satar. Her şeyi satar, onun için bu adam tam işte bizim aradığımız adamdır der. Önlerine katarlar onu. Onunla iman eden insanları, mazlum insanları, mağdur insanları mağlup etmeye, yerle bir etmeye, onları tarihten silmeye çalışırlar. Fekâne minel gâvîn. Kendilerini aldatırlar. Yani tuğyan içine girmiş, Allah'a isyan edenlerden olmuş olurlar. Evet, Allah bir nimet verdi bir takım insanlara. Siyaset yapabilme kabiliyeti, bir tarikatın başında bulunabilme kabiliyeti, bir cemaatin, bir büyük hareketin başında bulunabilme kabiliyetini verdi bir takım insanlara. Fakat dünya nimetleri, siyaset o insanları öyle bir çekti ki işin içerisine, insanlar dinlerini, imanlarını terk ettiler. Para için, pul için, bir ev, iki ev, köşk için, işte bir takım dünya nimetleri için Tamamen inançlarını, ahlaklarını, değerlerini sattılar. Onlara şeytanlar da tabi oldu. Onlar gavin, yani isyan etmiş, Allah'a şaki olmuş isyankarlardan oldular. Velev şi'nâ lerefa'nâhu biha. Eğer biz deseydik o Allah'ın verdiği ayetlerle onları yükseltirdik zaten. Yani onlar sabretselerdi Allah Teala'nın verdiği o ilim, o hikmetle zaten yükseleceklerdi. Ya da biz dileseydik onlara dünyevi saltanat da verirdik. Dünyevi saltanat değil, manevi saltanat verdik. Kalplerin fethini verdik. İnsanların gönüllerini, sevgilerini verdik. Fakat onlar böyle bir yükselmeyi tercih etmediler. Böyle bir yükselmeyi, manevi yükselmeyi, Allah'ın katında isimlerinin, tüm insanların katında isimlerinin yüksek olmasını istemediler, arzu etmediler. Ya ne yaptılar? وَلَاكِنَّهُ أَخْلَدَ اِلَى الْأَرْضِ. Yeryüzünde sanki ebedi kalacakmış gibi yeryüzü nimetlerine, dünya nimetlerine daldılar. Ev dediler, yazlık dediler, saray dediler, köşk dediler, işte mahkeme başkanı olduk, daha bundan sonra bize hiçbir şey işlemez. Geçmişte yıllarca 10 yıl, 30 yıl, 40 yıl hukuk dedik, adalet dedik ama şimdi adaleti bir tarafa bırakalım. Bu hakimliğimiz, savcılığımız, mahkeme başkanlıklarımız devam etsin ama biz zulme devam edelim dediler. Parayı tercih ettiler. Dünyada sanki bakın ahlede kelimesi ebedi kalmak demek. Yeryüzünde ebedi kalacakmış gibi yeryüzü nimetlerine daldılar diyor ayet-i kerime. Ahlede fil ard. Yeryüzünde ebedi kalacak gibi yeryüzü nimetlerine daldılar ve onları sanki yeryüzündeki nimetleri değişmez, en önemli hakikat haline getirdiler. Cenneti unuttular, rızayı unuttular, Allah'ı unuttular. Allah'a isyan etmeyi, şeytanla işbirliği yapmayı hiç bir şekilde önemsemediler. Peygamber olsaydı Hz. Musa dönemindeki gibi o peygambere dahi isyan edecek boyuta geldiler. Vettebe hevahu ve nefsani isteklerinin peşine takıldılar. Şeytan onların peşine takıldı. Onlar da nefsani isteklerinin peşine takıldı. Yani böyle bir döngü var, nefis var, şeytan var. Dünyada ebedi kalacakmış gibi dünya nimetlerinden istifade etme var. Bütün arzularını, kadın, para, şehvet, bütün arzularını yerine getirme arzusu, iştiyakı var. Bütün bunlar sanki böyle şeytanlaşmış bir insan tipini karşımıza çıkartıyor. Bütün değerlerini kaybetmiş. Burada yalnızca din değiştirme değil. Burada insanın tüm değerlerinden soyutlanması. Tüm değerlerinden soyutlandığından dolayı insani değerler bir tarafa bırakılmış. İnsilah gerçekleşmiş. Yani insani gömlek, deri çıkartılıp atılmış. İşte bundan dolayı bunları kime benzetebiliriz? Neye benzetebiliriz bu insanları? Kur'an-ı Kerim bunları köpeğe benzetiyor. Kur'an-ı Kerim bunları köpeğe benzetiyor. Femefeluhu. İşte bu adamın misali. Belam bin Bâûrâ'nın ve her dönemdeki Belamların misali kemeselil kelb in tahmil aleyhi yelhes ev tetruku yelhes. Sanki bir köpek gibi dili sürekli dışarıda olarak gezerler. Yani Bazı hayvanlar üzerine ağır yüklendiği zaman dilini dışarı çıkartır, yorgunluğu, taşımada çektiği zorluğu ifade için, belki daha rahat nefes alabilmek için. Fakat köpeklerin farklı bir özelliği var. Köpekler üzerine bir şey olsun olmasın her halükarda dilleri dışarıda. Dil adeta onlar için bir soğutucu vazifesi gördüğünden dolayı dillerini dışarı çıkartıyorlar. Burada tabii köpekleri küçümseme yok ama bir durum ifade ediyor. Sırtında bir yük olsun olmasın her halükarda dili dışarıda. Yani sürekli bir şey bekliyor. Sürekli başkalarından bir şey bekliyor. Sürekli sahiplerinden bir şey bekliyor. Nimetlenmek istiyor. Böyle bir insan tipi çıkıyor karşımıza. Sürekli yakınan, sürekli başkalarını şikayet eden, hiçbir işin altına girmeyen ve sürekli kendi menfaatini düşünen bir hayvana benzetiliyor bu tür insanların yapıp ettikleri. Kur'an-ı Kerim ذَٰلِكَ مَثَلُ الْقَوْمِ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا, Allah'ın ayetlerini, ayetlerimizi yalanlayan toplulukların örneği, yalnızca Belam'ın değil, bu toplulukların örneği işte böyledir. فَقْسُسُ الْقَصَصَ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. Bu hikayeleri, burada kasas denmesi de bunun bir gerçek hikaye olduğunu, bir şahıs gerçekten yaşamış bir şahsa referans verdiğini bize anlatıyor. Bunları anlat ki onlar belki akılları başlarına gelir, belki düşünürler, ders alırlar, ibret alırlar buyuruyor ayet-i kerimede. Evet, Belam bin Bâûrâ Hz. Musa'ya beddua etmek istediği zaman bile beddua edemiyor. Fakat o beddua etme için gösterdiği çaba sonunda dili dışarıya çıkıyor. Bir adeta köpek gibi dili dışarıya sarkıyor ve o kendisi bedduasıyla başaramayınca o insanları Hz. Musa'nın kavmini aldatmak için Medyenlere diyor ki onların içine kadınlar gönderin. O kadınlar onlarla ahlaksız ilişkilerde bulunsun. İşte o zaman Beni İsrail, yani Yahudi kavmi helak olur, içlerine hastalık, veba ve başka şeyler yayılır içlerinde diye onlara tembihliyor. Yani ahlaksızlık yollarını da gösteriyor. Nitekim takım kadınlar, binlerce kadın gönderiliyor ve kadınlarla beraber olduklarından dolayı bir kısım önde gelen insanların o dönemde içlerinde Beni İsrail'in içerisinde bir taun, bir veba hastalığının çıktığını ve binlerce insanın öldüğü anlatılıyor rivayetlerde. Bu rivayetlerin tabii sıhhati, Beni İsrail'den gelmesi, İsrail rivayetleri olması apayrı şeyler, fakat bir hakikati kısaca bize tasvir etmiş oluyor. Bazı insanlar kendilerine ne kadar ilim sahibi olursa olsun, ne kadar manevi derinlik sahibi olursa olsun dinlerini satabilirler. Kadın için, para için, makam için. İşte bunların örneği, tipik bir örneği. Kur'an'ın resmettiği Belam bin Bâûrâ'dır ve Belam bin Bâûrâ'lar tarihte hiç bitmemiştir. Mesela Hazreti Ali Efendimiz Sıffin'de savaşırken çıksın birisi yiğitçe karşı koysun denince Şimir bin Zilcevşen Hazreti Ali'nin Sıffin Savaşı'ndaki kahramanlarından biri olarak karşımıza çıkar ve gerçekten de o gün kahramanlıklar yapar. Fakat aradan 20-30 yıl geçer. 20 yıl geçtikten sonra biraz daha yaşlanır, paraya, makama düşkün hale gelir. İşte o zaman Emevilerin idaresinde, Yezid'in emrinde o çok değer verdiğini ifade ettiği Hazreti Ali'nin oğlu Hazreti Hüseyin'i katletmek için mücadele eder, onun katledilmesine sebebiyet verir. Bakın insanlar nasıl değişiyor. İnsanlar para için, makam için nasıl itibarları, nasıl inançlarını, nasıl değer verdikleri hakikatleri ihanet edebiliyorlar, değer verdikleri hakikatleri değiştirebiliyor. İşte bu insilah dediğimiz hadise. Gömlek değiştirme. Yılan gibi gömlek değiştirme. Yılan gibi gömlek değiştirenler geçmişte olduğu gibi bugün de ve her dönemde insanlık için en büyük tehlike olmuş. Neden? Çünkü diyor ki Peygamber Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde sizin derisi sizin derinize benzer. Fakat konuştuğu sizin diliniz değildir. Kalbi sizinle birlikte değildir. Size ihanet eden bu insanlar sizin gibi konuşurlar. Size benzerler fakat size ihanet etmiş, sizi dünyevi faydaları, menfaatleri elde edebilmek için sizi gayet rahat bir şekilde satmış, etrafında şeytanı toplamış, şeytanın bile tabi olduğu bir takım alçaklardır. Allah bunlardan muhafaza etsin. Allah bunların şerlerinden korusun. Allah insanlarımıza akıl fikir versin. Belamların peşine, bersisaların peşine düşüp dinlerini, imanlarını kaybetmekten, ahiretlerini kaybetmekten, aynı zamanda dünyada da perişan olmaktan masum insanları korusun. Hoşçakalın efendim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.